Bu sefer o kitabı evde bırakmış olabileceğini düşündüm.
Benim için önemli olduğunu biliyorsun. Büyük baba.
Gizemli bir kitabın içinde
Ne girişti ama Mia.
Geri dönmek güzel.
Harikalar dünyası yatıyor.
Yaz gün dönümü dans yarışmasına hoş geldiniz. Başla Chico.
Neler oluyor?
Toxor. Sonunda özgürüm. <laughs>
Çok sevilen Mia ve Ben dizisinden uyarlanmıştır.
Centopia'nın başı dertte.
Muhafızları akılsız kölelere dönüştürmek için kara büyüsünü kullandı.
Onu yenmenin anahtarı büyük ve güçlü fırtına unicorn'unda. Onu bulmak zorundayız.
Ben büyük fırtına unicorn'uyum.
Bekle, konuşabiliyorsun.
Elbette ejderhaca bilirim. Domuz. Ördek.
Mahvolduk. Bunu başarmamız imkansız.
İko, biz bir ekibiz. Birbirimizden ayrılmayız. Hadi.
Evet.
Evet, evet, evet.
Hadi bakalım.
Centopia'yı kurtarmak için geldim.
Göreve katıl.
Merhamet göstermeyin.
Yapabiliriz.
Sihri yaşa.
Yıldırımı tatma zamanı geldi.
Dünyayı kurtar.
Neler oldu? Anlat bana.
Uzun bir hikaye.
Mia ve Ben, Centopia'nın kahramanı.
Yengeççe konuşabilirim. Yani aslında yengeçler konuşmazlar. Daha çok çeviri hatası gibi sesler çıkarırlar. <laughs> Gibi.
dokuz Haziran'da sinemalarda.